Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sıfırdan başlayanlar Aktif Geometri kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Doğruda açılar ünitesinin ikinci testiyle beraberiz. Beraber şimdi sorulara sırasıyla bakalım. Öncelikle birinci sorudan beraber çözmeye başlayalım sevgili arkadaşlar. Birinci soruda D1 paralel D2, D3 paralel D4, CBD açısı 20 derece, FDE açısı 30 derece verilmiş. Buna göre ADB açısı. Yani şurayı istiyor bizden. ADB açısını günün sonunda burayı bulacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle D3 paralel D4 diyor. D3 şurası, D4 burası. Bu ikisi birbirine paralelmiş. Şimdi şöyle düşündüğümüzde bakın şu paralelliği düşünün arkadaşlar. Yatay bir paralellik var. Paralellikte Z kuralı vardı ve bunlar birbirine eşitti. Bu yüzden burası 20 derece ise burası da kaç derece arkadaşlar? Yine 20 derecedir diyoruz. Peki D1 paralel D2 verilmiş. D1 paralel D2 yani bu doğru ile bu doğru birbirine paralel verilmiş arkadaşlar. Peki buradan Z kuralı yazmak istersek nasıl yazarız arkadaşlar? Şu açıların birbirine eşit olması lazım. Yani bu açı ile bu açının birbirine eşit olması gerekiyor. Peki bu açı kaç derece? Şuradaki açı kaç derece arkadaşlar? 20 artı 30 50 derece. O zaman buranın tamamı da 50 derece olmalıdır. 20 burada var, 30 da buraya kalıyor gibi. Bizden istediği yer ABD zaten bu 50 derecenin olduğu yer olduğu için cevabımız 50'ye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik ikinci testin ikinci sorusuna. ABC açısı 37 derece, CDE açısı 25 derece, BCD açısı 2 alfa, D1 paralel D2 olduğuna göre alfa kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar M kuralını bir hatırlayalım. M kuralı. Bakın burası A, burası B ise bunlar paralel olmak zorunda yine arkadaşlar. Şu açı ne oluyordu? A artı B oluyordu. Bu durumda bakın bunlar birbirine paralel verilmiş. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Şu ikisinin toplamı buraya eşittir. Yani 2 alfa eşittir 37 artı 25. Buradan arkadaşlar 2 alfa eşittir 62'dir. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde alfayı buradan 31 buluruz. Sonra bizden alfa isteniyor. Bu durumda cevabımız 31 dereceye eşittir diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, geldik üçüncü örneğimize. Yukarıdaki kareli zemine M harfi çizilmiştir. D1 paralel D2 olduğuna göre X kaçtır? D1 paralel D2 verilmiş. Bizden X isteniyor. Arkadaşlar yine bu M kuralı değil mi? M kuralı. Neydi M kuralı? Burası A, burası B ise bu ortası A artı B'ydi.
Bakın A artı B dediğimiz yer burası kaç derece? Diklik verildiğine göre 90 derece. Şu ikisinin toplamı 90 derece eşit olmalı. Yani x artı 4 artı 2x eksi 7 eşittir 90 derecedir. Buradan 3x eksi 3 eşittir 90 derece. 3x eşittir 93 derecedir. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i buradan 31 derece bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü örneğimize. Şekildeki taç atışıyla oyuna giren futbol topunun izlediği doğrusal yol gösterilmiştir. Buna göre alfa kaç derecedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bir dikdörtgen şeklinde saha olduğu için dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Hatta eşitliği bir tarafa bizi ilgilendiren kısım bunlar paraleldir arkadaşlar. Paralel iki doğru arasında sağ sol sağ sol diye açılara bakacağız öncelikle. Bakın bu açı sağa bakıyor, bu açı sola bakıyor. Bu açı sağa, burası sola, burası sağ, burası sola. Sıralı mı? Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol sıralı. Sağa bakanlar eşittir sola bakanlar. Sola bakan açılar neler var? 35 derece. Artı ne var? Alfa. Ne var? 22. Eşittir 29, 43, bir de 30. Peki 35 ile 22'yi topladığımızda 57 artı alfa eşittir. 29 ile 43'ü topladığımızda 72, 72, 30 daha 102 yapar. Alfanın değeri bu durumda 102 eksi 57'dir. 102'den 57'yi çıkardığımızda alfayı buradan 45 derece olarak bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik 5. örneğimize. D1 paralel D2 olduğuna göre x kaç derecedir? Paralel iki doğru arasında iki açı varsa A, B gibi bu iki açının toplamı 180 derecedir. Yani şu iki açıyı topladığımızda bunların 180 derece olması lazım. Yani 5x artı 10 artı 4x eksi 1 eşittir 180 derece. 9x artı 9 eşittir 180 derece. Artı 9 karşı eksi geçerse 9x eşittir 171 derece. 171'i 9'a böldüğümüzde 180'i 9'a bölseydik 20 olurdu. 171'i 9'a böldüğümüz için bu da 19 derece olur. Sonra da bizden x istenildiği için cevabımız 19'a eşittir diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, geldik diğer bir örneğimize. 6. örneğe. BA DE paralelmiş arkadaşlar. Yani D1 paralel D2 bir nevi arkadaşlar. Bunlar birbirine paralel. Paralel iki doğru arasında 3 tane açı varsa A, B, C açısı, bunların toplamları bu sefer 360 derece. Yani şuranın toplamı 360 derece olacak. Açıların 3 açının toplamı. 2x artı 8 artı 5x eksi 10 artı 3x eksi 8 eşit olacak kaça? 360'a. 2x, 5x, 7x, 3x daha 10x. Artı 8 eksi 8 sadeleşti. Eksi 10 eşittir 360. Eksi 10 karşıya artı geçerse 10x eşittir 370. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde bunlar sadeleşir. 370 bölü 10'dan x'i buradan 37 bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Soruda bizden x isteniyor. X'in değerini de buradan 37 bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Geldik 7. örneğimize. Bir fayansçı ayarlanabilir bir ölçü aletiyle zemindeki aşağıdaki bir ölçüm işlemi yapıyor. Ölçü aletinin 1 ve 4 numaralı parçalar birbirine paraleldir. Bakın bunlar birbirine paralelmiş. Buna göre 4 ve 5 numaralı parçalar arasında kalan açı, yani şu alfa açısı kaç derecedir diye soruyor bize arkadaşlar. Paralel iki doğru arasında iki açı varsa toplamları 180. 3 açı varsa 360. 4 açı varsa 180 daha ekliyoruz. 540 derece oluyordu. Burada 1, 2, 3, 4 açı var. Yani 130 artı 140 artı 120 artı alfa eşittir 540. 100, 200, 300, 330, 370, 390. 390 artı alfa eşittir 540. 390 eksi geçerse alfanın değeri 540 eksi 390'dan alfayı buradan 150 derece bulabiliriz. Açı istiyor. Açının ölçüsü bu durumda 150 derecedir diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, geldik 8. örneğimize. D1 paralel D2, D3 paralel D4 olduğuna göre x kaç derecedir diye soruyor bize. Arkadaşlar D3 paralel D4'müş. D3 paralel D4 verilmiş ve ikisinin arasından geçen bir açı. Bakın şöyle bakalım olaya arkadaşlar. Paralel iki doğru var. Bir keseni var. O zaman bunlar yöndeş açı olduğundan şu iki açı birbirine eşittir diyebilirim. Bu durumda burası 5x artı 5 ise buranın da yine ne olması lazım? 5x artı 5 olması lazım.
Arkadaşlar bu bir doğru açıdır. Şu kısım doğru üzerinde oluşan doğru açıdır. Bunların toplamları 180 derecedir. Yani 4x eksi 5 artı 5x artı 5 eşitmiş kaça? 180'e. 4x 5x 9x eksi 5 artı 5 gider eşittir 180 derece. Her iki tarafı 9'a böldüğümüzde x'i buradan 20 derece olarak bulabiliyoruz. Soruda x istendiği için cevabımız 20'ye eşittir diyoruz. Evet, geldik 9. örneğimize. D1 paralel D2, ABE açısı 150 derece, BCF açısı 70 derece olduğuna göre alfa artı beta kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, paralel iki doğru arasında iki açı varsa AB açıları, bunların toplamları kaç derece oluyordu? Bu iki açının toplamı 180 derece oluyor. Bu durumda bu D1 ve D2 birbirine paralel doğrular olduğu için arasında kalan bu iki açının toplamı 180 derece olmalı. 70 artı alfa eşittir 180'den alfayı 110 buluruz. Şurası 110 derece. Peki benzer şekilde bu iki açının toplamı da 180 değil midir? 150 artı beta eşittir 180 ise beta açısını buradan 30 derece buluruz. Burası da 30 derece. Alfa artı beta isteniyor. Alfa artı beta'nın ölçüsü eşittir 110 artı 30'dan 110 artı 30'dan 140 derece olarak bulabiliriz alfa artı beta'nın değerini sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda Ömer'in evden okula giderken izlediği yol gösterilmiştir. ABC açısı 120 derece, CDE açısı 80 derece, AB paralel DE. AB paralel DE verilmiş arkadaşlar. Buna göre BCD açısı, yani şu açı kaç derecedir diye bize soruluyor. Bakın şekil aslında daha rahat görmek adına şöyle bir şekil arkadaşlar. Buradan aşağı iniyor. Sonra buraya geliyor. Burası kaç derece? 80 derece. Burası 120 derece. Burayı arıyoruz alfa. Şimdi sevgili arkadaşlar, paralel iki doğru diyor bize ama birbirlerine bağ yok. Paralel iki doğruysa bağı nasıl kururuz? Paralel iki doğrunun ortak bir keseni olması lazım ki bağ kuralım. İşte ortak kesen yapmak adına burayı böyle uzatıyorum. Şimdi bu doğru ile bu doğru birbirine paralel olduğu için şu iki açı yöndeş açı olduğundan birbirine eşittir. 80 ise burası da 80 derecedir. Arkadaşlar burası 120 ise tam açı olduğu için buraya 60 derece kalır. Burası 80 ise içerisi tamamı 180 olduğu için 100 derecedir. Burada bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 60 artı alfa artı 100 eşittir 180'dir. 60 alfa artı 160 eşittir 180'den alfayı buradan 20 derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar D1 paralel D2 ABD açısı 40 derece. İki açı da birbirine eşit verilmiş. Şu iki açı da birbirine eşit verilmiş arkadaşlar. Buna göre alfa kaç derecedir? Paralel iki doğru arasında iki açı varsa bu iki açının toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 dereceydi. Ben buraya x desem eşit olduğu için bu da x. Bakın hangisine odaklanalım önce? Önce şu dışarıya odaklanalım arkadaşlar, buraya. Peki burada 140 var. Burada x var. 140 artı x eşittir 180 ise x'i buradan 40 derece buluruz. Burası 40 derece. O zaman burası da yine 40 derece. Hatta bunun toplamı kaç derece olur arkadaşlar? 40 40. Burası 80 derece olur. Peki paralel iki doğru arasında şimdi büyük resme bakalım arkadaşlar. Büyük resmi görelim. Paralel iki doğru arasında bakın hangi paralel iki doğru? Bu iki doğru arasında bir tane iki açı varsa bu iki açının toplamı 180 olmalıydı. Burada hangi açı var? Bura alfa. Bura kaç derece arkadaşlar? Burası 80 derece. Alfa artı 80 eşittir 180. Alfa eşittir 180 eksi 80'den 100 derece eşittir. O yüzden alfa dediğimiz açının ölçüsü 100 derecedir diyoruz. Peki D1 paralel D2 eşit açılar var. Bakın bu açı bu açıya eşit verilmiş. Bu açı da bu açıya eşit verilmiş arkadaşlar. 130 derece olduğunu görüyoruz. Alfa kaç derecedir diyor. Peki ben buraya x diyeyim, buraya x diyeyim eşit olduğu için. Y diyeyim, Y diyeyim. İşimiz biraz daha kolay olsun. Öncelikle arkadaşlar M kuralımız vardı. M kuralımız. Burası A, burası B ise şu açı ne oluyordu? A artı B. Ama ne zaman? Paralel doğru. Doğrular birbirine paralel mi? Evet. Bu durumda arkadaşlar şu büyük M'ye bir odaklanalım. Bu M'ye bir odaklanalım arkadaşlar. Peki bu büyük M'ye göre burası 2x, burası 2y. 2x artı 2y'nin değeri kaça eşit arkadaşlar? Kaç derece eşit? 130 derece eşit. 2'ye böldüğümüzde x artı y 130 bölü 2'den 65 derecedir. Şimdi gelelim içeriye. Arkadaşlar bir de şuraya odaklanın, bir de buraya odaklanın arkadaşlar. İçerideki M, küçük m'ye bakacağız. Büyük M'yi hallettik, küçük m'ye bakıyoruz. Peki aynı kural yine geçerli. Bu alfa açısı bu açıyla bu açının toplamına eşit değil midir? Bu durumda alfa eşittir x artı y'dir. Alfa eşittir x artı y 65 olduğu için 65 dereceye eşittir diyeceğiz alfanın ölçüsü için sevgili arkadaşlar. Evet, geldik 13. sorumuza. D1 paralel D2 paralel D3 üçlü eşitlik var. 140 derece verilmiş. Bunlar da birbirine eşitlenmiş. Buna göre alfa yani burası kaç derecedir diye soruyor.
Paralel iki doğru arasında iki açı varsa bu iki açının toplamı 180 dereceydi. Peki burası 140 ise burası kaç olmalı ki toplamları 180 olsun? 40 derece. 140, 40, 180. Peki bunlar birbirine eşit 40 ise burası da 40 olmalıdır. Z kuralımız vardı bizim, Z kuralımız paralel doğru arasında. Şu açılar birbirine eşit oluyordu. Peki burası kaç derece arkadaşlar? Burası 40, 40. Toplamı 80 derece. O zaman bu alfa da 80 derece olmak zorundadır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik 14. örneğimize. A ve D yolları birbirine paraleldir. A ve D yolu birbirine paralelmiş arkadaşlar. Buna göre A ve B arasındaki yolu, A ve B arasındaki açı kaç derecedir? Yollar arasındaki açı, şu açıyı istiyor bizden, kaç derece? Arkadaşlar bu yollar birbirine paralel ama direkt birbirleriyle bağı yoktur. Yani paralel iki doğru üzerinde işlem yapabilmem için ortak bir kesen olması lazım. O zaman anlam kazanıyordu bu yol arkadaşlar. Bu paralellik o zaman anlam kazanıyordu. Peki sevgili arkadaşlar, bu şekli daha iyi görebilmek adına ben şöyle bir çizim yapayım. Şöyle çizeyim. Buradan aşağı bir de bu tarafa çizeyim. Şimdi burası kaç derece verilmiş? 110 derece. Burası 40 derece verilmiş. Bunlar birbirine paralel doğrular. Bu alfa istiyor bizden. Arkadaşlar bunların arasında bağ kurmak adına burayı uzatıyorum ben. Peki burayı uzattığımda şu iki açı, bu açı ve bu açı aynı yöne baktığı için yöndeş açılar. O zaman burası 110 derece ise burası da kaç derecedir? 110 derecedir arkadaşlar. Peki hemen şu kısmı sağa bir taşıyorum. Burayı sağa alıyorum. Aynı şey arkadaşlar. Bakın burayı sağa alıyorum. Aynı şeyi. Şurayı arıyorum ben alfa. Bura 40. Burada 110. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Alfa eşittir 40 artı 110'dur. Bu durumda alfanın değeri 40, 110 daha 150'ye eşittir diyebiliriz alfanın ölçüsü için. Geldik 15. örneğimize. Bir açının ölçüsü bütünlerinin 4 bölü 5'i ise bu açının ölçüsü kaç derecedir? Aradığımız açı x olsun. Bunun bütünleri ne olur arkadaşlar? Bütünleri iki açı birbirini 180 dereceye tamamladığı için 180 eksi x olur. Bakın ne diyorsa aynı yapıyorum. Bir açının ölçüsü bütünleri yani 180 eksi x'in 4 bölü 5'ine eşittir diyor. 4 bölü 5'e çarpıp eşitledik. Bölü çarpı geçer. 5 ile x'i çarptık. 5x eşittir. 4'ü içeri dağıttığımızda 4 çarpı 180 720 eksi 4x'tir.
Eksi 4x artı olarak geçer. 5x artı 4x eşittir 720'dir. Şuradan devam ediyorum. 9x eşittir 720'dir. Her iki tarafı 9'a böldüğümüzde x'i buradan 80 buluruz. 80 dediğimiz aradığımız açıydı. Demek ki bu şartı sağlayan açının ölçüsü 80 derecedir diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 16. ve son örneğimize devam ediyoruz. Bir marangozun katlanabilir metresi aşağıdaki gibi açılmıştır. Birinci ve dördüncü parçalar paraleldir. Bakın dördüncü parça ve birinci parça paraleldir. İkinci ve üçüncü parça arasında kalan açı kaç derecedir? 2 ile 3 arasında kalan açıyı istiyor bizden. Arkadaşlar özelliğe benzetmek adına öncelikle şurayı şöyle uzatıyorum ben. Peki burası tam açı olduğu için toplamları 180 olmalı. 180 eksi 34 dersek burası 150, 146 olur. Şu açı 146 derece. Peki bu neye benzedi? Paralel iki doğru arasında 3 tane açı varsa, bakın A, B, C açıları varsa bu 3 açının toplamı 360 derece olmalıdır. O zaman bu 3 açının toplamı 360 derece olmalıdır. 135 artı alfa artı 146, 146 eşit olacak ne arkadaşlar? 360'a. Alfa artı bunları topladığımızda 270, 281 eşittir 360'tır. Alfanın değeri buradan 79 derece olur. Sonra da bizden alfa istediği için cevabımız 79'dur diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci testimizi böylelikle bitirmiş olduk. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.